Futbol Plus Ekstra'ya hoş geldiniz. Bugün yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Trabzonspor, Abdullah Avcı'nın ikinci döneminde çıktığı ilk maçta Alanyaspor'u bir sıfır mağlup ederek hem üç puanı hanesine yazdırdı, hem özgüven kazandı, hem de kazanma alışkanlığı anlamında ilk adımı atmış oldu. Bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Tabii ki maçın ilk yarısında oynanan futbol kimseyi tatmin etmezken ikinci devrede daha diri, biraz daha e, aktif e, oynayan bir takım görüntüsü vardı Bordo Mavililerde. Abdullah Avcı'nın henüz daha on günlük işbaşı yaptığını göz önüne alındığında bu çok normal bir şey. E, takımın gol yememiş olması önemli. Ayrıca üçüncü Adana Demir ve dördüncü Beşiktaş'ın da mağlup olmuş olması Trabzonspor'un ilk üçe girme iddiasını biraz daha kuvvetlendirdi. Puan farkı erimiş oldu. Trabzonspor haftayı haftaya yedinci sırada girmişti ve beşinci sıraya yükseldi. Aslında Abdullah Avcı için e, futbol anlamında olmasa da skor anlamında e, ilk adım olumlu atılmış oldu. Tabii bir kazanma alışkanlığı elde etmeye çalışıyor Bordo Maviler. Özgüven de kazandılar. üç puan da hanelerine yazdırdılar. Bu hayır, bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Videomuzun asıl konusu Bakasetas. Ee, Yunan orta saha oyuncusunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. E, Trabzonspor'un üç yıl önce üç milyon euroya Alanya'dan e, renklerine bağladığı otuz yaşındaki Maestro'nun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor dediğimiz gibi. E, zaman zaman e, son derece etkili performans gösteren, futbol zekasını gösteren, e, kritik goller atan, e, özellikle serbest vuruşları etkili kullanan Bakasetas'la ilgili e, ortaya atılan iddialar takımda kalmayacağını, Trabzonspor'a sezon sonunda veda edeceğini gösterir cinsten, aynı Siopis gibi. Hemen ayrıntılara geçelim. Aslında biraz Bakasetas'la ilgili detay vermek istiyorum. Bakasetas tabii ki Trabzonspor'la şu ana kadar toplamda yüz on bir maça çıktı. Ee, otuz bir gol atarken yirmi ikide asisti var. Ee, Bakasetas'ın e, istatistiklerine baktığımızda bu sezon üç gol atmış gözüküyor. Ee, yine kaybedilen e, Rizespor maçında bir penaltıdan, Beşiktaş ve Pendik maçlarında da serbest vuruştan e, birer gol kaydetmiş Yunan orta saha oyuncusu. Geldiği, e, geldiği sezon ve şampiyonluk sezon, e, sezonunda çok önemli işlere imza atan Bakasetas, geçtiğimiz sezonun devre arasından sonra aslında büyük bir düşüş yaşadı. Başkan Ertuğrul Doğan da söylediği gibi kendisine bir nokta sekiz milyon eurodan e, yeni bir sözleşme teklif edildi. Ancak olumlu geri dönüş yapmış değil Bakasetas. Bakasetas'ın e, attığı e, otuz bir golün on dokuzunun duran toptan geldiğini e, hatırlatalım. Yine kaçırdığı penaltılar da e, göz önüne alındığında aslında e, Bakasetas'ın vazgeçilmez olduğu ortada ki yönetimin de bu teklifi e, arttırmayı düşünmediğini söyleyebiliriz. Aslında Bakasetas bu e, Trabzonspor'u her fırsatta çok sevdiğini söyleyen otuz yaşındaki futbolcu teklifi neden kabul etmedi? Burada işte İstanbul takımları devreye girmiş gözüküyor. Öncelikle Galatasaray iddiası var. Ee, Sarı Kırmızıların sezon sonunda Mertens'le yollarını ayıracağı, yerine de Bakasetas'la e, yola devam etme planında olduğu, hatta görüşmelerin yapıldığı e, yönünde iddialar ortaya atıldı. Tabii hemen söyleyelim, bunlar iddia. Aslında sözleşmesi sezon sonunda bitecek olsa da Bakasetas'ın herhangi bir takımla görüşmesi e, şu an için e, aslında etik değil e, ve ayrıca ceza gerektiriyor. Çünkü e, sözleşmesi de, e, sezon sonunda biten takımlara, e, futbolculara daha doğrusu UEFA başka takımlarla görüşme hakkı vermiş. Ancak bunu e, yerel federasyonlara bırakmış bu hakkın kullanılıp kullanılmayacağını. Türkiye Futbol Federasyonu bu hakkı futbolculara tanımış değil. Yani aslında devre arasında e, sözleşmesi sezon sonunda bitecek olsa da Bakasetas başka bir takımla görüşme yapamaz. Öncelikle Trabzonspor yönetiminden izin alınması gerekiyor. Bunu bir hatırlatalım. Ardından Galatasaray'ın Galatasaray'ın Bakasetas için devreye girdiği, kendisiyle daha doğrusu menajer üzerinden bir görüşme yapıldığına yönelik iddialar var. Dediğimiz gibi Mertens'in yerine Bakasetas'ı düşündüğünü bildirmiş Galatasaray yönetimi. İkinci iddiamız Beşik, Beşiktaş tabii ki. Yaz transfer dönemi boyunca da on numara arayan e, siyah beyazların bu e, bölgesi hala boş. E, Tabii ki Bakasetas'ı daha önce de e, istediğini biliyoruz e, siyah beyazların. Bu transfer gerçekleşmemişti. Bakasetas Trabzonspor'da kalmıştı. Ancak e, İstanbul ekibinin e, on numara ihtiyacı devam ediyor ve e, Beşiktaş'ın Bakasetas için yeniden devrede olduğuna yönelik de iddialar ortaya e, atılmış durumda. Yani Bakasetas e, gelen sinyaller gösteriyor ki sezon sonunda Bordo Mavili e, kulübe veda edecek gibi gözüküyor. E, dediğimiz gibi tabii ki ilk geldiği sezon ve ardından e, şampiyonluk sezonunda önemli işlere imza atmıştı Bakasetas. Geçtiğimiz sezon ise büyük bir düşüş yaşamıştı. Bu sezonda şu ana kadar üç golü var ancak üçü de duran toptan, biri penaltı olmak üzere. Akan oyunda fazla etkili olamayan Bakasetas'ın boşluğunu Trabzonspor dolduracaktır E, eğer ayrılması halinde. Ancak tabii e, Ertuğrul Doğan'ın e, bir dönem e, hakkında Avrupa'nın dev takımlarının istediğine yönelik haberler çıkan Bakasetas için herhangi bir teklif almadıklarını açıklaması, e, hatta işte Avrupa'nın bazı takımlarının yedi milyon sekiz milyon euroluk e, bir öneriyle, birkaç öneriyle hatta bazı takımların e, Bordo Mavilerin e, kapısını çalacağına yönelik de iddialar vardı. Ancak bunların hiçbirisinin gerçek olmadığı, Bakasetas için herhangi bir teklif gelmediğini Başkan Ertuğrul Doğan bizzat açıkladı. Başkan Ertuğrul Doğan e, E, dediği gibi teklif sunduklarını ancak olumlu cevap alamadıklarını, e, bu teklifin de detaylarını e, bir nokta sekiz milyon eurodan e, iki artı bir yıllık yeni bir öneri sunulmuştu Bakasetas'a. Bunu zaten gazetemiz Fotomaç'ta yazmıştık. Bu teklifin de üzerine çıkmayı planlamıyor e, aslında Bordo Mavili yönetim. Tabi burada Abdullah Avcı'ya iş düşüyor. Teknik direktör Abdullah Avcı Bakasetas'ta devam etmek isterse Bordo Mavili kulüp e, Yunan e, orta saha oyuncusuyla belki bir pazarlığa daha girişebilir. Ancak e, eğer Galatasaray ve Beşiktaş'ın e, iddia olduğu, e, devrede olduğu iddiaları doğruysa Bakasetas'ın sezon sonunda Trabzonspor'a veda edebileceği etme ihtimalinin bir hayli yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı Bakasetas e, tabii ki Alanyaspor maçında forma giymedi. Yunanistan milli takımında sakatlanmıştı. Fakat devre e, maçın bitiminin ardından e, soyunma odasına inerek Abdullah Avcı ve arkadaşlarıyla e, galibiyeti kutla, e, kutladığını bildirelim. Ve e, sakatlığının e, üç dört hafta sürebileceğine yönelik e, haberler vardı, açıklamalar vardı. Bakasetas'ın Fenerbahçe derbisine, ki bu hafta Fatih Karagümrük deplasmanına gidiyor e, Bordo Mavililer. Ardından Fenerbahçe derbisine yetişme ihtima- ihtimalinin bulunduğu, kendisinde bir an önce oynamak istediğini e, Abdullah Avcı'ya söylediğini belirtelim. Tabii e, Abdullah Avcı Fatih Karagümrük maçı demişken ona da değinelim. Abdullah Avcı'nın ilk döneminde İstanbul takımları e, karşısında e, büyük bir e, başarısı var aslında e, Karadeniz Devi'nin. E, İstanbul'un kabusu olmuştu diyebiliriz. E, iki bin yirmi yirmi bir, yirmi bir sezonunun dokuzuncu haftasında göreve gelen Abdullah Avcı ile Bordo Mavili takım İstanbul temsilcilerine karşı otuz bir maça çıkmış. E, on altı galibiyet, dokuz beraberlik, altı yenilgi yaşamıştı. E, tabii ki bu e, olumlu istatistiğin Fatih Karagümrük maçında da e, devam etmesi e, kuvvetle muhtemel olabilir. Yine derbilerde de e, Galatasaray, e, Trabzonspor'un büyük bir başarısı vardı. yedi e, derbide üç galibiyet, üç beraberlik almış. Tek yenilgi iki birlik sonuçta Galatasaray derbisinde yaşamıştı Karadeniz Devi. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, e, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.